Konut kredi sahiplerine kolaylık. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu, kentsel dönüşüm kapsamındaki riskli konutlar için kredi sınırı muafiyeti getirdi. Kaynak, Anadolu Ajansı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, kredi tutarının teminat olarak alınan konutun değerine oranı uygulamasında değişikliğe gitti. BDDK'den yapılan açıklamada, kurulun internet sitesinde yer alan, konut kredilerine ilişkin 24 Ağustos 2023 tarihli 10.655 ve 10.656 sayılı kurul kararlarının uygulanması hakkında kurul kararına ilişkin şu ifadelere yer verildi. 24 Ağustos 2023 tarihli ve 10.656 sayılı kurul kararı kapsamında belirlenen azami kredi tutarının teminat olarak alınan konutun değerine oranı uygulaması ile 24 Ağustos 2023 tarihli ve 10.655 sayılı kurul kararı kapsamında belirlenen yüksek risk tavrı uygulanması da yapılacak konut malikliği durumu değerlendirmesiyle tüketicinin kendisinin, eşinin veya 18 yaş altındaki çocuklarının malik olduğu tek bir konutun bulunması ve bu konutun 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında riskli yapı tespit edilmesi nedeniyle yıkılmış olması veya hakkında yıkım kararı alınması halinde, söz konusu konutun konut malikliği durumu değerlendirmesi.